Benim bildiğim TLauncher ile Minecraft arasında bir fark yok ama bence birazcık var. Tamam, yakınlarda kar biyomu var. Ne biyomu olarak geçiyor bilmiyorum ama. Ya bunların asıl yeri var da. Çünkü ben orada doğdum. Burası oradan birazcık uzak. Birazcık. Ve ben bunlar normal kar zannetip böyle içine giriyorum, tabii ölmüyorum. Oha! Lan bu kadar uzun değildi bu. Bu kadar uzun değildi bu. Arada bir de boşluk var orada, ne var? Evet, TLauncher birazcık bozuk. Birazcık. Birazcık. İşin kötü tarafı neyse. Bir tane de çık çıksın. Envanterimde var aslında, ben niye kullanıyorum? Ben bordo verelim be mübarek. Buradan da bir çıkış bulun. Ben şimdi ev unutursam bu arada eşyaların yarısı gider. Yani bir fırın ve selam güzel inekçik. Burada küçük bir katliam olacak. Küçücük. Bunlar tek dönmüyor mu? Koyunlar ölüyordu. Açlık. Lan dur dur dur. Seni yiyeceğim, dur. Seni. Arkadaşlar Müslümanız ama bu eninde sonunda bir oyun değil mi? Kübik. Lan ben buna zıplayarak bir de ben kendime deri zırh yapacağım. Ha şuradaymış. Bak bunlar tek atılıyor. Diğerlerinin ne farkı var? Bunların hem de yün tabakası yok mu kardeşim?
İyimsiz bir insan nasıl olur videomu hatırlıyorsunuz. Çok olmadı zaten. Lan ölümsüzlük hilesi mi açtım? Birazcık da tohum toplayayım mı? Yapacağım iş. Hmm. Bunlar şimdi nasıl toplanıyordu? Doğru hatırlıyormuş. Neyse uğraşmayacağım. Dur lan neyse. Ne yapacağımı he, he, tam hatır, hatırladım. Hokus pokus bir varım bir yokumuz. E, e, hala acım. Ve benim canım az. En kötü ihtimalle. Bu arada bu hangi sürüm bilmiyorum ama. Bunu da mı yapıyorduk? Lan ben olayı unuttum. Şimdi bir böyle yapıyorduk. Bir yerinden çıkıyorduk onu biliyorum. Evet yaptım ama. Selam. Hey George versene. Borç olmaz Michael ben ne? Daha demin gözümün önünde bir tane şey yok oldu. Ben bunu daha fazla seviyorum. İskeletlerden hala nefret ediyorum. Ve hala açım. Bu kapı burada duracak. Ve ben evet evin nerede olduğunu unuttum. Oo. Ama mantıken ne kadar uzaklaşmış olabilirim ki yani. Evet hepsi benim bana odakladığım için şu an birazdan benim. An hmm. Hayır. Hayır böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Nokta nokta.
Yemek hangisinde? Yemek hangisinde? Koşabiliyor muyum? Koşuyorum. Şu an koşmayı çok da istemiyorum ama. İki dakika yemek yesem en fazla ne yapabilirler? Uf, şimdi sen. Ulan ben daha L G S'ye girmeme. Kim daha iyi zıplıyor lan? Hmm. Burada takıldık ama. Ve ben gene yeri komple kaybedeceğim bu gidiş. Mükemmel mükemmel. Dokuz pokus bir varım bir yokumumuz. Neyse. Bu kadar yeter. Değil mi?